Herkese merhabalar. Bugün sizler için evde kolaylıkla yapabileceğiniz egzersizler hazırladık. Egzersizlere başlamadan önce güvenlik metninde yazan talimatları dikkatlice okuyun ve güvenlik önlemlerinizi aldıktan sonra egzersizlere başlayın. Sizlere en uygun egzersiz programı için mutlaka hekiminize veya fizyoterapistinize danışın. Bu egzersiz karın kaslarını kuvvetlendiren, aynı zamanda gövde stabilizasyonunu geliştiren bir egzersizdir. Şimdi egzersizimizi yapmaya başlayabiliriz. Dizler bükülü olarak sırt üstü uzanın. Bacaklar kalça genişliğinde açık, avuç içleri aşağı bakacak şekilde, kollar gövdenin yanında ve gevşek olmalıdır. Bel boşluğunu dolduracak şekilde karın kaslarınızı kullanarak göbek deliğinizi mata doğru yaklaştırın. Omuz başlarınız mata yakın fakat kulaklardan uzak olmalıdır. Boyun kaslarınız gevşek ve başınız karşıya bakacak şekilde nötralde olmalıdır. Bacaklarınızı masa, yani diz ve kalçanın doksan derece olduğu pozisyona teker teker kaldırın. Bel boşluğunuzun artmamasına dikkat ederek kontrollü bir şekilde sağ ayağınızı yere indirin. Ardından başlangıç pozisyonuna yine kontrollü bir şekilde geri dönün. Aynı şekilde hareketi diğer bacak için tekrarlayın. Hareketi kolaylaştırmak için masa pozisyonunda değil, ayakların yerde olduğu çengel pozisyonda başlayabilirsiniz. Hareketi zorlaştırmak içinse ayak tabanının tamamını değil, parmak ucunuzu yere değdirip başlangıç pozisyonuna gelebilir ve hareketi ardı sıra gerçekleştirebilirsiniz.